Evet, köpek dövüşü seanslarımız gene başlamıştır. Parçala Kara onu. Saldır parça. Saldır Kara, parçala onu. Parçala Kara onu. Aferin Kara'ya. Aferin Kara'ya. Parçala onu Kara. Evet. Kara'ya 1'e 5 veriyoruz. Evet. Parçala Kara onu. Evet. 2 puan aldı şimdi Tanko. Tanko 2 puan aldı Kara'dan. Kara döndü. Evet. Kara kurtuldu. Evet. Kara'ya da 1 puan yazıyoruz buradan. Hadi parçala onu Kara. Hadi Kara. Kara parçala onu. Parça pinçik et onu. Aferin Kara'ya. Hadi parçala onu Kara. Saldır Kara. Alttan, evet, Kara alttan oyun arayışları içerisinde. Evet, nasıl kurtulabilirim? Evet, bir anda sıyrıldı, atladı tekrar üstüne Kara. Evet. <coughs> Ay şimdi benim üstüme çıktıkları için geri yatarak artık çekiyorum. Oturuyordum zaten. Neyse, dövüşümüz devam etmektedir. Evet, Kara onu neredeyse alaşağı edecek ama o nedir birdenbire. Evet, Kara üstünlük sağlamaya çalışıyor ama ne yazık ki ayağa kalktığında bile <laughs> yetişemiyor Tanko'nun boyuna. Evet, ikisinin mücadelesi devam ediyor. İki denk rakip demek isterdik ama ne yazık ki 5 katı kadar bir fark var aralarında. Ama yine de Kara üstünlüğü ile aldı. Evet arkadaşlar, Kara evet pozisyona geçti. Neyse, tuş tuş olacak. Evet ve Kara tuştan son anda kurtardı Tanko'yu, yatırıyordu neredeyse. Evet, mücadele bu şekilde soğuyarak devam ediyor. Evet, Kara ataklara tekrar başlıyor. Evet, yavaş yavaş pozisyona geçmek üzere. Evet, oyun arayışı içerisinde Kara. Evet, devam et Kara. Evet, Kara 2 puan aldı. Evet ve 2 puan aldı. Ve rakibi sahayı terk etti. <laughs> Ay koyunlar da orada kaçarlar öyle. Ano. Evet, şimdi atletizm yarışına döndük. <laughs> Atletizmde Kara yavrumun hiç şansı yok. <laughs> Ay yavrumlar benim. Gerçi Kara seri koşuyor ama öteki baksana, öteki bir adım attığına Kara 10 adım atsa anca yetişiyor ona. <laughs> Bacaklar küçük tabii. Ne yapsın Kara? Küçücük küçücük. Geldiğinde Tanko ondan <laughs> küçüktü tabii. <laughs> Tanko 10 aylık şu anda ama. Evet. Bir güreş müsabakamız ve atletizm müsabakamız da bu şekilde sona erdi. Hayırlı günler dileriz.